Fethiye'nin sevilen dondurma markası. Fethiye Dondurma Dünyası. Onu zaten başta söyleyeceğim gene. Buraya bir keseriz zaten. Çalış'ta değil mi? Çalış'taki sevilen. Olmadı mı? Olmadı orası. Çalış'ta sevdirdiği tatlarını şimdi de Karaçulha Mahallesi Zincirlikavak mevkisinde açtığı şubesiyle sunmaya başladı. Burada da soğuk baklavalı, <laughs> havuç dilimi, tulumba tatlımız oluyor ama gene abi olmuyor ya. Tereyağlısı, mereyağlısı. %100 pancar şekerinden üretildiğini, oradan orayı kesebilir miyiz? Üretiliyor. Ama hep doğal salep ve meyve çeşitlerinden oluşan yaklaşık 30 adet, 30 adet dedim ya. <laughs> 30 çeşit. Doğal salep ve meyve çeşitlerinden oluşan, üretilen. Doğal salep ve meyve çeşitlerinden oluşan, iki cümle söyleyeceğim, söyleyemiyorum ya.